Herkese merhaba, ben Şenol, Mr. Prepper'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir gün geçti aradan, bütün amelelikleri falan yaptım. Şunları gömeyim de. Üzerimde yeterince yemeğim var. Şimdi sıradan roket için 60 metal, 20 plastik halledelim abi. Bu neydi? Metal. Plastik. Yapay ufku. Geri sayım için. Onları yukarı veriyorum değil mi? Çık bakalım. İlk bir şunu halledelim abi. Roket. Çevir. Çıt. Oğlum. O kadar da değil lan. Hayır. 60 60. Ne alır ne almaz. Gideceğini sanmıyorum da. 20. 60 20. Ufukta. Aha da burada. Yapıştır. İlk bunu yapalım abi. Ne yapacaksın? Aşağı inip çalışacaksın mı? Aynen. İlk olarak roketi bir halledelim abi. Aradan çıkartalım onu. Yakıtı bir bir alıyorsun buradan. Ne alakaysa. Teker teker yapıyor. Sürekli olarak almak lazım onu. Aa, aşağıdan oluşuyor lan. İskeleti. Bundan sonra o zaman bir kademesi mi kalıyor? Bayağı roketin iskeleti. Sadece onu yapıyorsun herhalde. Aynen. GG. Ne oluyor? Ağaç kesti götürüyor. İyi zamanlama. Ha, bir şey geldi herhalde. Şu yakıtı alayım da. Tamam, o çalışmaya devam etsin. Allah'tan yağmur yağıyor. Suyumuz kesik çünkü. 3 gün boyunca su, hadi canım. Oda yükseltme pompa. Oda yükseltme fabrika. Bu neymiş lan? Faydalı oda yükseltmeleri. Pump it up. Pump it up. Oku. Bunları yapıyorsun. Bunlar okunmuyor herhalde. Ayırabiliyorsun bunları. Yeterli olmayacak büyük ihtimal. Oda yükselt... Ne alaka ya? Ne pompası ya? Kime ne pompalıyorsun? Ne alakası var ya? İki tane yükselt desem ne oluyor ki burada? Hiçbir fikrim yok. Bir tane daha oda yapsam ben. Fabrika diyor. Fabrikanın esprisine bu yükseltme sayesinde eşya üretme hızı. İki tane daha lazım. Şurada eşya üretme hızı şu ve şu burada. Vallahi işime yarar o. Değil mi? Kör topal. Pompa ne yapıyorsun? Okuyaydık. Bir odaya genişletilmiş bir su kaynağı kurar. Suyu daha verimli toplamak için kullanılabilir. Kova veya waterloo ile. Şimdi orada su mu toplayacak o?
Ya canım. Ne alakası var? Hiçbir fikrim yok. Waterloo neymiş lan? Dilo, dilo. Waterloo, water. Su bir şey. Su ne? Ne var ki su? Neyi var suyun? Size bir şey var ama. Bunun için iki tane daha elektroniğim olsa odayı geliştireceğim lan. Yani tezgah geliştireceğim. Tüh. Bir dakika, şeyler burada mı? Gelişimler. Aa, şurada. Şundan iki tane mi yapmam lazım? Fabrika. Yapıştır baba. Var malzemesi. Hatta şunları üstünden mi alıyor? Üstünden alıyor galiba. Uykusu gelecek. Uyusun da uyusun. Neyse bugün o zaman böyle gidecek. Roket moket derken. Gün yalan oldu vallahi. Buyur kardeşim para. Şu odaya koyalım bunu. Buyur. Yükselt bakalım. Yükseltti mi şimdi burayı bu? Pek yükselmiş gibi <laughs> durmuyor ama ne bileyim. Hani diğerlerinde bir şeyler oluyor, bunda olmuyor. Aç bakayım şunu. Hiçbir fikrim yok. Şuna su atalım. Şunlara su atalım. Buyurun. Onun dışında şey mi versek ya? Buyur kardeşim yakıtın, kitap ihtiyacım yok. Tamam lan bir dur bir dur. Allah Allah. İşimiz var, gücümüz var. Deli midir nedir? Suyu bırakayım. Suyu, başka suyum vardı benim ya. Aynen var var. Çürükleri şöyle bir satalım. Son çürükler. Ulan yemekler de boşu boşuna üzerimizde duruyor ha. Şunu boşaltalım o zaman. Onun dışında ya bir dur hocam al. Bir az zıbar da. Zırlama bana. Joe'ya Ford. Joe hangisiydi ya? Joe'ya Ford Observer'ın yerini sor. Yasa dışı veya saldırgan bir nesne falan filan. Joe'ya 5 elektronik ver. Abi çok az elektroniğim var ama benim ya. Hocam ayıp oluyor. Joe'cum. Yani gözünün yağını yediğim. Canımın içi. Niye bu kadar şey istiyorsun sen? Ya hadi uyu da. Uyu da bugün de geçsin. Joe'nun oraya gideyim. O zaman yakıt da gideyim. Kaç yakıt gerekiyor? 20 tane yakıt gerekiyor ama o iş için ya. Araçta yardırayım diyorum. Hazır pot gibi çekebiliyorum ya. 1, 2, 3, 4 yemeklerim var. Ağırlığım da sağlam. Arabaya bin yardır diyor şeytan da işte. <laughs> Büyük ihtimalle bıçak miktarım yetmez. Bana 2 tane daha bıçak yap lan. Geliyorum geliyorum. 2 tane daha bıçak yap. 5 tane elektroniğim yanımda. Üste çıkmak için 20 elektronik 40 metal hidrojen gerekiyormuş. Bunun ağırlığı var mı ya? Şu arkadaşın. Bunun ağırlığı yok. Ben bunu niye yanında tutmuyorum ki? Sürekli bırakıyorum. Ver. Bunun limiti falan da yok anladığım kadarıyla. Para istediğin kadar tutabiliyorsun. Problem yok. Tamam mıyız? Tamamız. Elektronik... Aha. Allah bereket versin. Ne diyeyim yani? Gönder gelsin baba. Elektronik satın alabiliyorsam alırım. Hiç acımam. Alamıyorum. Kitaplara yönelebilirim. Para kasıp <laughs> hiç uğraşasım yok. Kumaş ver ulan, yakıt da ver. Tamam. Buyur gazete satalım sana. Başka bana ne lazım olur? Elektronik satmam baba. Burada elektroniğe dönüştürebilecek bir şeyimiz var mı? Plastik var da elektronik yok. He, yalnız şaka maka bıçak 12 ediyor. 4, 8'e al bunları 12'ye sat. 2 tane metale şey yapılıyor. 26 mı? Kaç aldım lan telefonu ben? Ben emin değilim. Şuradan şunlardan göm ya. Ha, bir tane de bundan göm diyeceğim de gerek kalmadı. Yakıt olarak şu yakıtı al. O değil. Şöyle alsan 9. Gelenle birlikte ne kadar olur? Kurtarmaz ki. Gittiğim yerde yakıt bulabilirsem ama. Ne yaptın müdür? Nasıl gidiyor? İyisin inşallah. Maşallah maşallah. Çoluk çocuk iyi inşallah. Bunun ağırlığı yok ya. Bunu bazen alamıyor ama ne alaka anlamadım ya. Gidelim. Çevirebiliyoruz bunu? Yok çeviremiyoruz. Aa zen. Şeyi yükseliyor lan eski fotoğrafı görünce. Allah Allah. Bir tane daha yakıt oldu bile. Oğlum ne kadar hızlı oluyor bu. Odunun bu değil mi? Tamam şunları doldur da. Buna bir şey koymama gerek var mı? Yok. Gitmene gerek bile yok kardeşim. Gitmene gerek bile yok. Duruyorsun cayır cayır yakıt veriyor. Kaç tane yakıtım oldu? 15. Ben gidiyorum zaten Joe ile konuşacağım. Joe'ya bir şeyler de vereceğim. Joe! Hurdalıktaki herhalde Joe ya. Öbürü Jack. Bob. Bob. Mont'tan hatırlayalım. Ha burada yok ki bu herif. O neymiş lan? İncele. Beyaz tabak. Herifin tabağına da sulanma be kardeşim. Üzerinde yemek var ama. Şu an buraya gidemiyoruz. Bir saniye. Üzerimde balta var. Az bir ormanda takılırım.
Ondan sonra saat 5 gibi Joe'nun yanına gelirim diyeceğim de. İşte o zaman da uykum gelecek. O da problem olur. Sağ gözümde de bir şey var. Rıp, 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 rıp. Zaten ilk katta bir şey yok. Baltayı koyalım şuraya da. Zaten balta varmış. Var mı buralarda odun? Oğlum niye balta var orada? Ne yaptın bu? Hacı ne yaptın? Buralarda bir altı yok. 5'e kadar oyalanmaya çalışıyorum şu anda sadece. Yani boş durmaktansa. Oo, fare. Buraları falan lootladım hep ya. Bir şey olmaması lazım. Hiçbir halt edemediler. Doğra. Sadece ağaç çıkıyor değil mi bundan? Şöyle dikkat etmedim. Aynen. 3 tane odun çıkıyor. Tekrar bir bakalım da şunlara. Yok. Tekrar burada hiç yemek olmaması çok acayime gitti benim. Baltadan şeye geçtim bir an. Gelsene oğlum. Gelsene gelsene gelsene. İnşallah aynı miktarda birikmemiştir. Hop. Bazı yerlerde çok fazla vardı ve ağaçlar tutuyordu onları. Aldım değil mi her şeyi ben? Aldım. Şurada bir ağaç var. Bilmiyorum, alsam da olur almasam da olur. Aa, bıçak gitti değil mi? E var abi, bıçağını al. Yalnız ben gideyim bıçak yapayım ya. Harbiden. Çok saçma oluyor şu anda yaptığım durum. Saat 3. Ben gidiyorum bıçak yapmaya. Bıçak yapayım. Yakıtı alayım. Öncelikle şurada yakıt oluşup duruyor. Onun dışında şurada bıçak yapabiliyorum. Ne kadar zamanda yapıyor emin de değilim. Ne anlatıyorsun abi? Yapsana bıçak. Üretmiyor ki. Üretiliyor diyor. Uykun mu var kardeşim? Git uyu. Ne bileyim, ne oldu sana? Anlamadım ki. Çözemedim. Niye bu bıçağı üretmemek için inat ediyorsun?
Hayır abi. Onu üretiyor. Buglandı. Anladım onu. Aha bayağı da zaman oldu lan. Joe! Susuz kaldılar ama sağlık olsun. Arabaya tamir lazımdı zaten değil mi? İstesem de o kadar gidemem. Joe kanki elektroniğini vereyim senin. Buyur baba. Hayırlı olsun. Bazı elektronik parçalar aldım, bir bak istersen. Bunlar iş görür. Şimdi gidip radyoyu arabaya takacağım. Lütfen sonra uğra. Aa, araba zaten şu an müsait değil. Tamam sonra uğrarım. Bir dakika Joe'ya şeyi sormam lazım. Fort Observer ya. Son zamanlarda burada hiçbir şey, ben gerçek uçakların bıraktığı izleri takılıyordum. Abi Joe bu değil mi ya? Joe işte evet. Ama şu an soramıyoruz. Görev esnasında olduğumuz için herhalde. Radyoyu taktıktan sonra Observer'ı mı soracağım artık? O şekilde işliyor tahmin ediyorum. Su doldu mu bunlara? Adamsınız be. Siz de olmasanız biteriz. Hoş aşağıda bayağı su mekanım var ama. O değil. Şunu ver. Suları rahat doldurayım da. Hop. Hop. Ulan üstümde çürüyecekler yalnız ha. Şaka maka. Oo çürüdü neredeyse anasını satayım. Şunun üzerine yapıştırsam. Dolaba koysam şimdilik. Ne vır vır vır. İşin gücün vır. Allah Allah. Şunu bırak şimdilik. Bedavadan çürüyorlar abi. Al şundan göm. Hatta ve hatta şunu da yemeğini yap. İyi tamam, roketimizi hallettik. Joy elektroniği verdik. Ne kaldı sırada? Dur bakayım şimdi. Ya bir yatıyor şu an, yapacak bir şeyimiz yok. Tay tay. Seviye 5'e bak diyor. Hidrojen deposu. Seviye 5'e inebiliyor muyuz? Kart aldık çünkü bir tane. Galiba madende alt kata inebiliyorum. Emin değilim o konuda. Madenin alt katına inebilirim veyahut da Joe'yu zorlayabilirim. Joe'yu... Metalle Joe'yu zorlayayım ya. Çok daha mantıklı olur bence o iş. Göm şunu. Sana ihtiyacım yok. Sen gel abi. Büyük ihtimalle ihtiyacım olacak. Emin değilim. Bir tanesi gitti bile. Bıçağım var. Baltaya ihtiyacım yok aslında da. Bıçağım bir tane var. Ver kardeşim yakıtı. Siz devam ediyorsunuz. Bunlar olmak üzere de geldiğimde artık. Ekstra bıçak bir tane daha lazım olur mu ya? Ondan emin değilim. Bir tane daha yapayım. 15-17 tane şeyim var. Yakıtım var. Şöyle yapsam. Abi bir dakika, şey var mı? Elektronik olabilecek herhangi bir şey. Nereden aldım ben telefonu?
Buradan aldım galiba. Çok saçma sapan telefon gelebiliyor. Ha, yok buradan aldım, buradan aldım. Kumaş. Neyse sonuç olarak yok yani. Uzun lafın kısası. Onu hallettik. Öbürünü hallettik. Şu an sadece bunu beklemesi mi kaldı? Yakıt gelecek oradan. Şekerle biraz. Ha, metal alacağız buradan. Şuradan kaç tane metal alacağım emin değilim de. Ya al 15 tane al ya. Artı odunları bırak. Tamamız herhalde bu kadar ya. Gel kardeşim. Eyvallah. Teşekkürler, sağ olasın. Bu tahmin ediyorum işimi görür benim. Joe'yle konuşamayacağım ama. Joe'yle şu an hemen konuşamam. Ama araba yapılmış olabilir mi? Araba burada. Tamir et desem. Kaç tane olur? Hayır. Bir tane mesela bıraksam buna. 6 tane istiyormuş. Abi 15 tane değil, 6 tane. Tırsıyorum ben, ne olur ne olmaz. Al abi repair. Araba full repair. Tamam. Sür desem. Yakıt 10, 15, 20. Daha koyabiliyor musun? Yok. 20 tane koyuluyor buna. 20 taneyle yardırabiliyorum da işte Joe'yu bekleyip mi yardırayım? Yok ya, sür gitsin. Bir postada böyle bir gideyim ben. Ama yakıtsız. Yalan oluruz sonradan. Vazgeçtim. Ben şeye gidiyorum, madene. Kazmam yanımda mı? Yanımda. Şimdi arabaya radyoyu takacak. Radyo ile birlikte tahmin ediyorum ilerlememi isteyecek bir yerlere. Radyo frekansını bul falan filan geyiğine. Ben ne kart aldım ki? Seviye -5'e kadar. Seviye -5. Bakmadım mı abi ben ona? Buna yeni mi giriyoruz lan biz? Ya canım. Ha, eleman burada. Ne yaptın müdür? Nasıl gidiyor? Hey, bu sensin. Burada ne yapıyorsun? Ne bileyim ya. Asıl sen burada ne yapıyorsun? Buraya daha önce gelmediğini söylemiştim ve bu kapı nereye açılıyor? Önce ben sordum. Ve seni madene sokan da benim. Ve ben de lanet asansörü tamir ettim ki buraya gelebilesin diye. <laughs> Peki sen de anlatırsan anlatacağım. Olur ama önce sen.
Üf, tamam. Yani senin şu hidrojenden bahsetmen beni buraya çekti. Ne? Hangi akla hizmet etsen? Yani benim küçük bir projem var. Benim bodrum katta. Buradan kurtulmak için bir roket yapıyorum. Ve hidrojen gayet güzel yakıt olarak kullanılabilir. Sen düşündüğünden de garipsin Prepper. <laughs> Peki o zaman sanırım anlaşmada bana düşen kısmına geldik. Ama unutma, kimseye tek kelime etmek yok. Yoksa insanlar ölebilir. İçeri geçelim. Sen niye öyle kambursun dayı ya? Ne varmış içeride ya? Merak ettim anasını satayım. Oha. Oo, selamünaleyküm müdür. Ne yaptın? Oğlum burada bayağı yaşıyorlar lan. What the? Yok artık. Buraya gelen tek kişi sen değilsin tabii. Değilim. Bizden daha çok var. Ve kendimize uykusuz diyoruz. <laughs> Hükümet güçlerinin üzerimizdeki zihin kontrol taktikleriyle savaşıyoruz. Hiç fark ettin mi? Gece saat 3'te ne olursa olsun uyuyakalıyorsun. Konsantre olamıyorsun. Baş ağrıları, hafıza. Evet abi evet, hiç sorma ya. Demek ki bir amacı varmış lan onun. Tabii ki öyleyim. Zorunlu yatma vakti beni deli ediyor. Eminiz ki havadaki şeyden dolayı Brazen Serpent bizi koruması lazımdı. Başkanı kutsasın ama beynimizle oynayan dalgalar gönderiyor. Bizi etkisiz kılıyor. 3 sıfırlanmasının üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Zihin kontrolünün anahtarı olduğuna inanıyoruz. Ve şimdiye kadar nasıl gitti? Yani bizim ön başarılarımız var. Bazı güçlü maddelerin yardımıyla bazılarımız sabah 3'te uyanık kalabiliyor. Lakin bu maddelerin bazı sorunlu yan etkileri var. Kafayı yediniz yani ve bu yüzden bunları dünyanın merkezine doğru inerek deniyorsunuz. Aynen ve teşkilattan yeterince uzak kalmak için. Mantıklı ve bütün bitkisel çayların nereye gittiğini şimdi anlıyorum. Jenny ile çoktan tanıştığını biliyorum. İhtiyacın olursa sana yardımcı olsun diye ona haber vereceğim. Sen tuhaf bir adamsın Prepper ama sana güveniyorum. Teşekkürler. Eyvallah. Ben de kendi işlerime döneyim. Uyanık kalma konusunda iyi şanslar. Elimizden geleni yapıyoruz. Ve Prepper, lütfen, lütfen bizi o hidrojenle havaya uçurma. Okey, okey, no problema. Sleepless member. Çoğumuz yani uykusuzlar kendimizi yataktan uzak bir yere bağlamayı <laughs> denedik eğlenceli olsun diye. Allah manyaklara. Şuursuzlar. Oo, hocam ne yaptın? Sözde hidrojenin olduğu bölge için çok tehlikeli bir şeyler var. Bence Jenny'den gelen bütün bitkisel çaylar burada test ediliyor. Benim merak ettiğim, aradığım herhangi bir şey var mı? Bu herif bilgisayar başında. Herif, kadın, abla, uyanık kal. <laughs> Uyanık kal. Bu neymiş? Başkanı kutsasın. Sor. What the hell is this? Bob. Bir şey daha. Şuradaki Bobblehead heykelciği. Başkanı korusun.
Aa, bu mu? Ne olacak? Bayağı sevdim. Alabilir miyim? Prepper sen ciddi garip bir adamsın, biliyor muydun? O tabii alabilirsin. Buraya kimin getirdiğini bile hatırlamıyorum. Teşekkürler. Bunu tam devrimci bir şekilde kullanacağım. Aa, tehlikeli madde olayı bu olabilir mi ya? Tabii Prepper. Neymiş lan o? Neymiş bu? Başkan karikatürü. Çok tehlikelidir bunu yakalatmak, tahmin ediyorum. Hocam ben gidiyorum o zaman. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Allah akıl sağlığı ihsan eylesin. Ne diyeyim yani. Bir şeyler bir şeyler işte. Ne yapıyorsanız Allah akıl fikir versin. Aşağı. Q. Çut. Çut çut. Hop. Çizerim. Maden. Aa dur, sorry. Wait a second. Ne? Hop. Tamam mıyız? Al canım. Mutlu Mesut al. Bize metal gerekiyor. Oğlum şunu al. Ben burayı tek seferde sömürürüm o zaman ya bu ağırlığımla. Ha? Olmaz mı? Hop. Ulan illa vuracaklar ha. Aşağı var, aşağı var. Gördüm onu. Gördüm onu. Daha da aşağı var. Hadi canım, yaratıklar burada mı geliyor? Selamünaleyküm. Olur, kapışırız. Heal potum var. Kullanmaktan çekinmem. Gönder gelsin kardeşim. Ya böyle de çok basit oluyor lan. Yani öbür türlü biraz daha action'lı action'lıydı. Baksana. Health'im full. Yalnız diğer türlü de. Oo. Oo, burada bıçak kesin kırılır. Mecbur kazmayla vuruyorum. Ne yapayım? Şu an şeyde uğraşana... Ama kendi otomatik geçse ya şuna ya. Ne uğraştırdın ya? Aha da son kart. Tata. GG. Bir dakika, orada bir şey yok değil mi? Yok. Hop. Bıçağa geç. Kazma da bayağı dayanıklı ya. Aşağı. Tek seferde alayını sömüreceğiz. Amaç o. Ya al işte onu da direkt. Niye uğraştın ya? Direkt döv onu da yani. Oha, kaç kişisiniz lan siz?
Sömür kardeşim. Aa bir dakika dur, yanlış oldu. <laughs> Q'ya bastım yanlışlıkla. Bıçakla vuracaktı. İnin abi, buralarda da bir şey yok. Temizle. Aa yağ mı alıyorum? Nereden alıyorum lan yağ? Aa buralardan yağ mı çıkıyor? Al oğlum şunu. Çok mu ağır? Taşak geçiyorsun. Ne ara doldum abi o kadar? Oo, yağlar iyi ağırlık yapıyor. Oo, altınlar asıl iyi ağırlık yapıyor. Burada ne var başka? Daha bir tane kasa bulamadım çünkü. Lan Deren. Eşek sıpaları. Olmadı. Yukarı malzemeleri bırakırım. Olmaz mı? Allah. Hepsini al desem hiçbir şey alamıyorsun. Hocam şuraya bir gel. Oraya bırakabiliyor muyum acaba? Yukarı. Ulan tek seferde sömürecektik sözde. Hayallerimiz vardı. Hayallerim yarım kaldı. Koş hadi. Şuraya bir şeyler bırakabiliyor musun? Hiçbir şey bırakamıyorsun. Depoyu doldurabilirim. Yalnız ben yakıtlarla geldim değil mi? Hoş onlar da o kadar ağırlık yapmıyor ki. Ya of. Eve git. Bunları bırak. Tekrar gel. Tekrar yaratıklar burada. Ki uykum var. Of yarın artık. Saat anasının gözü oldu. Yapacak hiçbir şey yok. Arabayla gidecektik sözde. Buyur kardeşim, bu böyle. Satılacak olanları sat. Bıçak değil lan. Altın satılmıyor mu? Satılıyor. Buyur canım. Ne diyor? Allah Allah. İşin gücün diyor. Tamam, yakıtları da koyduk. Bunlarda hala yakıt var. Fena değil. Yanına gitmeden doldurabiliyorum yalnız. Buyur kardeşim. Bunları sal. Onun dışında bir tane yemeğim var. Şunlar çürümeden koydum gitti. Şunları... Bir tanesi pişmiş lan bunların. Sıçan eti. Kızarmış sıçan eti. Ben onu fark etmemiştim. Buyur abi. Mantarla şunun üzerine koyarsan biraz düzelir bunlar. Bunu ne yapacağız ya? Kafa. Al canım kafa. Asıl kart. 10 numara 5 yıldız. Onun dışında yakıtı bırak. Maşallah. Harbiden maşallah yani. Tıt tıt tıt. Hocam dur ya. Tamam, o kendisi pişir. Geldin mi? Teşekkürler. Çok sağ olasın. O zaman biz tamamız ya. Bunun hani herhangi bir incelemesi yok. Güvenli miktar sıfırmış. Nasıl sıfır ya? Ne demek sıfır ya?
Bıçağım bıçağım baltam her şeyim var ya. Hey. Ah, madenin de son yerine kadar bile gidebiliriz. Ama madeni bir sömürelim abi temizinden. Ondan sonra şey yaparız ya. Arabayla yardırırız. Çok mantıklı olur. Ortalama prepper. Ay bitti. Bir ay daha bitti. Neyse bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.